İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanır mı?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında şu anda yürütülmekte olan iki tane soruşturma var. Bunlardan birisi suç örgütü liderliği, diğeri ise terör soruşturması. Şu anda 4 günlük gözaltı süreci var. Gözaltı sürecinin ardından mahkemeye çıkartılacak. Mahkemede eğer terör soruşturması kapsamında bir ceza verilirse Ekrem İmamoğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevi düşecek ve yerine kayyum ataması gerçekleşecek. Eğer terör örgütü soruşturması kapsamında değil de suç örgütü liderliği kapsamında bir ceza alırsa yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevi sona erecek. Ancak bu sefer yeni belediye başkanı meclis üyeleri arasından seçilecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bakıldığında ise Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin orada büyük bir çoğunluğu var. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra chp 184 meclis üyesi çıkarmıştı. AK Parti 130 meclis üyesi çıkarmıştı. Tabii bu süreçte bazı istifalar oldu iki taraftan da, ancak CHP'nin büyük bir üstünlüğü devam ediyor. Eğer ki Ekrem İmamoğlu suç örgütü liderliğinden ceza alırsa yeni belediye başkanı meclis tarafından seçilecek ve bu da büyük ihtimalle CHP'li bir belediye başkanı olacak.
medyaankara.com.